Jose Mourinho dünyanın en önemli antrenörlerinin en başında geliyor. Çok başarılı. Her gittiği takımla başarı tatmış. Çok önemli bir isim, artı farklı bir isim. Tabii farklı olması zaman zaman belki geç anlaşılmasına neden olsa da sonunda anlaşılıyor. O yüzden benim bir arkadaşım, bir dostum olması benim için şahsım adına çok önem verdiğim bir duygu. Ama bunun dışında zaten duygusal belki yaklaşabilirim ama artı duygusallığın dışında da tabii istatistikler çok önemli başarılara imza attığını söylüyor. Tabii doğal olarak bir teknik adamın kendi stili veyahut da kendi düşünceleri takımına yansıyor. Jose Mourinho da şu anda dünyanın en önemli takımlarından, en büyük takımlarından birini yaptı Real Madrid için. Şampiyonluğu kazandı ve de her hattıyla çok iyi oynayan bir takım. Yani oyunun sadece bir tarafını değil, hem set oyununu hem de çabuk hücumu çok iyi oynayan bir takım. Çok önemli oyunculara sahip ama değerli meslektaşım Jose Mourinho'nun buradaki katkısı çok büyük takımın oyununda. O yüzden dünyanın en önemli takımı veya takımlarından bir tanesi, iki takımından, üç takımından bir tanesi çıktı kurada. Real Madrid kulübüne saygı duyuyoruz. Jose Mourinho'ya saygı duyuyoruz. Real Madrid takımındaki futbolculara saygı duyuyoruz. Eğer mümkünse biz de Galatasaray olarak saygı duyulacak bir iş yapmak istiyoruz. Tabii Galatasaray her geçen gün bir bütün halinde oynamaya çok özen gösteriyoruz. Her geçen gün de bu konuda biraz daha aşama yaptığımız inancındayım. Ama tabii bu tip maçlarda kendi performansının çok yukarısına çıkması gerektiğini bilecek kadar da tecrübelidir Galatasaray. Ama dediğim gibi çok saygı duyulacak bir takıma ve çok tehlikeli bir takıma karşı oynayacağız ve de Madrid'de 80 bin seyirci önünde oynayacağız. Bu çok kolay bir şey değil ama ben takımımın, oyuncularımın bu tip maçlardaki göstereceği pozitif reaksiyona güveniyorum. Ayrıca da bizim kaybetmekten korkacak bir yapımız veya prensibimiz de yok.